Merhaba arkadaşlar. Baba ve evlatlarından merhaba. Ee, merhaba yine. Ee, bugün geçen anlattığım gibi Pardus on dokuz beş, on dokuz nokta beşi anlatmıştım. Bugün de size Puppy Linux işletim sistemini anlatmaya çalışacağım. <clears throat> E, bu sistem avantajı tercih edilmesinin sebebi bir tanesi çok hızlı olması, çok küçük boyutlarda olması ve en, yani aklınıza gelebilecek her türlü işinizi buradan görebilmeniz. Yani bakın şurada menüsüne baktığınız zaman zaten anlarsınız. Şöyle yukarıda mouse hareket ettirmemle bir sürü yan tarafında seçenekler çıkıyor. Desktop dediğim zaman bakın, e, belki aşina olduğunuz bir takım, e, programlar görünüyor. E, belki o çoğu da Windows kullananlar bunu pek bilmez. E, ama burada Linux kullananlar bu tür programların çoğuna aşinadır. <clears throat> Mesela setup'a baktığınız zaman e, bakın, e, Screen Graphics Wizard, e, ne bileyim Remote Building Package gibisinden bir sürü, e, şeyler koymuşlar. Bakın Puppy, e, Quick Path çok güzel bir şey bu da. O, şurada aslında şey var Quick Path'in. Ben açmıştım da şurada açılı göstereyim size. E, şu şunu indireyim. Şu sistem hani, e, bazı işinize yarayacak dosyaları tıklayıp, e, Linux ortamından indirmenizi sağlıyor terminalden. Mesela ben Google Chrome'u indirmiştim şuraya. İnternet. E, şurada internet dediğiniz zaman ya aslında buraya dosyalar haline getirmişler. <clears throat> Alakalı olanları bunun içine koymuşlar arkadaşlar. <clears throat> Ya şöyleyim, ben vallahi bunların çoğunu ben bilmiyorum. Niye işe yaradıklarını bilmiyorum. Çok da benim işime yarayan şeyler değil. E, ama mesela şu kalk aynı Excel gibi tıkla mesela açayım. Bir de çift tıklamanıza gerek yok. Tek tıkla bakın iki tane açtı. Biz bir tane Windows'ta bir tanesini zor açarken, e, Puppy Linux'ta anında açabiliyor şeyini. <clears throat> Yani görev yöneticisini bunun, e, açmak istedim ama nereden açılıyor? E, onu bulabilir miyim bilmiyorum. E, çok, e, az harcıyor. üç yüz megabayt dağıtımı var arkadaşlar bu sistemin. E, Puppy Linux'un. Üç, e, ben şu an U S B'den çalıştırıyorum bu po-, işletim sistemini. E, şeye ihtiyaç duymadım. E, bir sıkıntı da çekmiyor. E, çok hızlı çalışıyor bakın. E, geçişler meçişler çok hızlı. Hiç, e, kasmıyor. Kasma denen bir projenin amacı da bu. Kasmaması için yapılmış. Çok da başarılı yapılmış bence. Hiçbir, e, şeylik yok. Bakın burada Simple, Simple Screen Recorder, Linuxçuların vazgeçilmez, e, ekran kay-, kaydedici, e, programı. O var. E, benim gözüme çarpanlara. I S O bakın yazıcı, editör diyor. Bu C D eskiden çok meşhurdu bunlar. Nero diye bir program vardı. Ücretliydi. Ha-, <laughs> hayatta bunları ücretsiz satılmazdı. İlla cracklenmesi gerekiyordu. Falan filan. Bayağı bir uğraşmışlar. Network ediyorsunuz.
Bakın firewall setup, koruma ile ilgili, Bluetooth ayarları, ne bileyim internet ayarları gibi bir sürü şeyler koymuşlar. Anlayan hani araştırıp meraklı olanlar bunu yapabilir. Bakayım şöyle, ben dokümentte e, A B Word diyor. Bildiğiniz Word programı. Açmaya gerek duymuyorum. Graphics destek, ne bileyim e, View New York herhalde büyüktür. E, bu belge okuyucu olarak da kullanılan bir program herhalde. Böyle an, çok, çok aşina değiliz ama e, kurcalayıp da bilemeyeceğimiz, yapamayacağımız şey yok. <clears throat> Şunu söyleyeyim. Mesela ben tanıdık yerden gireyim. İnternet mesela Chrome. Şu an şurada açık mesela bakın. Puppy Linux'un sitesini açtım. Puppy Linux'un tanıtımı yapan e, ne, ne olması gerektiğini yaz, yazan burada. Mesela e, uyumluluk demiş. Ubuntu, Ubuntu Xenial, Xenial bir sürü şey var. İndirme linkleri falan yazmış burada. Biz bunu indirdik. E, U S B'mize kurduk. U S B'den şu an çalıştırıyoruz. Burada zaten neden olması gerekiyor? Mesela üç yüz megabayt yazmış. E, yani yedi yüz megahertz e, hıza sahip e, yedi yüz gigahertz, gigahertz diyoruz eskiden. yedi yüz hertz işte bu düşük, yani bir gigahertz'in altındaki e, bilgisayarlarda ve bir gigabayta kadar olan RAM'lerde RAM'i bir gigabayt olan bilgisayar çok güzel çalışıyor. Mesela şu bilgisayarın e, hızı bir nokta altmış altı gigahertz, RAM'i iki gigabayt. Şu an bilgisayarda uçuyor. Resmen uçuyor. Hiçbir kasıntı, şeylik falan yok. Mesela şuradan bir aratma yapayım. YouTube diyeyim. YouTube'e de gireyim. Bakın. YouTube hemen. Hemen arama otomatik hemen geliyor. Bakın basın. Direkt YouTube açılıyor. bir nokta altmış altı gigahertz'lik bir bilgisayardan bahsediyoruz arkadaşlar. Normal bir şeyden bahsetmiyoruz. Tabi biraz aç YouTube her zaman gibi biraz geç açılan bir şey site. Aşağı bakın hemen indiriyorum. Arka planda çalışmaya devam ediyor. İnternete bağlamak için de e, şöyle söyleyeyim. İlk başta ilk açılışta şu geliyor arkadaşlar. E, şurada setup da olması lazım. Evet. E, setup bakın public setup, setup diye bir kısım. <clears throat> Buna benzer bir şey. Pardon, bu değil. E, nereden gelmiştim? Şu. Evet şu. İlk açılır açılmaz language, language, language yani dil ayarları, e, setup ayarları geliyor. Burada ben seçtim, seçtim. Hazır e, şey yapmamak için, bekletmemek adına. Buradan seçip restart dediğin zaman otomatik sistemi yeniliyor. Ama hiçbir şey yaptığını görmedim. Anlamadım yani, hep menüler İngilizce. Bu biraz şey, şeye kalmış. Yanlış olmuş yani, o doğru değil. Şu internete tıklıyorsunuz Wi-Fi'ye bağlamanız için. Şu an açılacak zaten. Evet, buradan e, şeyden giriyorsunuz. E, Bakayım. Evet. LAN buradan giriyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Bilgisayarı dünyaya bağlayan bir yerden. E, ben bir adımları yaptım. E, onu bildim. Bak şurada mesela e, otomatik ağınızı görüyorsunuz buradan. E, connect deyip, deyip size şifre istiyor. Ağınızın şifresini doğru girin arkadaşlar. Yanlış girerseniz hatalı deyip e, bir de geri de dön, dönemiyoruz. Yani ben yani İngilizce olduğu için çoğu Türkçe diyorum ama Türkçe çevirmemişler bakın. Hiçbirisi Türkçe değil. E, o biraz e, benim garibime kaçtı. İnternet hani ayarları buradan yapılıyor. Ben şimdi buradan çıkayım. E, hata verdi falan diyor. Yani ben zaten bakın internet çalıştı buradan belli zaten. Gerek yok ona. E, dediğim gibi çok hızlı çalışıyor. Öyle acayip hızlı. Şu terminale bakın arkadaşlar. Terminal buradan internetten mesela bir şey indireceğiniz zaman buraya yazıp indir veyahut da bu kontrol etmenize yarıyor. Çoğu işlemi buradan yapmanızı sağlıyor. Ya çok aslında Linux'a Windows kullananlar uzak kalabilir bu konularda. <clears throat> Hızlı bir bakın şöyle şeye baktığınız zaman mesela file dosya sistemi. Ee, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu ipucunu vereyim. Eğer Windows e, programlarınız çalışmıyorsa, hani kapandıysa Windows ve dosyalarınız e, yani zarar görme tehlikesine, kaybolma tehlikesi yaşıyorsanız e, bu Puppy Linux'u kurun. Bakın şurada S D A, ben şu an bilgisayarımda Pardus var. Onu gösterme adına söyleyeceğim. S D A iki yazıyor bakın. Burada S D A bir e, dediği U S B bellek aktif çalışan şu an. S D A iki de dediği benim bilgisayarımın belleği. Bakın ona giriyorum şu an. Bakın girdim. Hatta buradan ben bulmuştum. E, Home'a girecektik ve Şaban diyor bakın. E, hemen kendi dosyalarımı buradan görebiliyorum. Buradan e, videoları bakın. E, videolarıma ulaşı, ulaşabiliyorum. Belgelerime Bandicam falan yüklemeye çalışmışım. Falan filan. Ha, buradan da dosyanızı kurtarabilirsiniz. Nasıl kurtaracaksınız? Tabii ki YouTube'u, yani bunu kullanarak. Bakın YouTube açıldı. E, E-postanıza girip e-postanızdan e, eğer imkan vermiyorsa U S B atmanıza, e-postan kendi e, e-mailinizi atıp veyahut da driver'ınızı yükleyip oradan çekebilirsiniz. Bulut sistemiyle. Bunu yapabilirsiniz. E, bakın e, şöyle izleyecek olursak işte file sistemini çok basit yapmışlar. Uğraşmamışlar. Zaten amaç da o. Çok, yani görseli e, minimum edip e, hızlı maksimum etmişler. Daha hızlı çalışmasını sağlamışlar. Ben şimdi şeyi gösterecektim ama e, bulabilirsem e, görev yöneticisini e, acaba nereden bulabilirim? Onu e, biliyordum yerini de nereden biliyorum? Sistemden olabilir belki. Evet, burada bakın görev yöneticisi gördüm, buldum. Ee, şükür. <laughs> Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar C P U kullanımına bakıyorum. Görüyor musunuz? yüzde altıya düştü.
Bakın bellek kullanımına bakın, beş yüz on yedi megabayt. Ya komik bir şey. Hakikaten komik. Ee, nasıl bir böyle bilgisayarı beş yüz on yedi megabayt ve C P U'su on sekiz kullanır. Pardus'ta bile bu değer, şu değer yüzde yetmişlere dayanıyor. Ee, yani RAM kullanımında yarı yarıya. iki, yani bir gigabaytını kullanıyor Pardus. Ama Pardus tabii yüklü, bayağı bir yüklü. Burada ben, e, Java çalıştıramadım demiştim. Java'yı çalıştıramadım. Olmadı bir türlü. Bir de terminal çok kötü. İndirmiyor. Ya biz bilemedik, yapamadık, bilmiyorum. <clears throat> Araştırmak da gerekiyor herhalde biraz diye düşünüyorum. Bakın bunu görmenizi onun için istedim. Ee, yani eski bilgisayarınızı şiddetle tavsiye ediyorum kullanma noktasında. Eğer basit, e, işler yapacaksanız, dediğim gibi mesela bakın burada, e, calc dedik, yani hani e, aynı Word gibi çizim, her şey yapılabilir burada herhalde. Bakayım ne yapıyor, şunu şuna bir bakayım. Bak çizgi çiziyor arkadaşlar herhalde. E, birleştir yaptı. Yani biraz kur-, kurcalansa don't close diyeyim. Pardon, don't close demişim. Discard diyeyim. Discard <laughs> burada tam tersi oluyor. Ee, mesela A B demiştim burada. Dokümentin içinde A B Word vardı. Ee, yazı yazmanı sağlayan program. Bakın bunu buradan yazabilirsiniz. Ne yazmak istiyorsanız. Ee, buradan da yararlanabilirsiniz. Ee, kaydetmeden kapat. Bakın burada Türkçe yazıyor. Diğerlerine discard falan diyor. Çok saçma olmuş bazı yerlerde. Help yardım bölümü. Mount işte install, e, herhalde indirme ile alakalı bir yerlerden anladığım kadarıyla. Bu pardon, bu install herhalde şey, e, Puppy Linux'u kurmayla ilgili bir mevzu diye biliyorum ben. Setup aynı şekilde setup'ta da klavye ayarları, startup diyor falan, yazıcı ayarları falan yapabiliyorsunuz. Konsol görmüştünüz zaten. Write'da büyük ihtimal herhalde A B Word, evet, buna gidiyor. Calc, Paint, bunları biliyorsunuz zaten, aşinasınız. Browser, kendi browser var. Puppy'nin. Ee, şöyle açayım. Palamon diye bir e, yapmışlar. <laughs> Sanki bizim Cüneyt Arkın'ın ta-, ta-, tabir ettiği Palamon dediği şey gibi. Burada bu da kendi tarayıcısı. İster kullan ister kullanma ama ben YouTube, hani artık Chrome gelişti bu konuda. Şu an Chrome'a ben oturum aç senkronize et dediğim zaman bütün, e, her şeyim buraya geliyor. E, gerek de kalmıyor. Çok da rahat oluyor benim için. E, QuickPath'i anlatmıştım herhalde. E, QuickPath bakın iki tane açıldı. Ne kadar hızlı açılıyor. QuickPath şuradan ilk bastığınız zaman update diyorsunuz. Bakın böyle basayım. Hemen bakın update'e geçiyor. Bu terminal arkadaşlar. Her şeyi buradan yapıyorsunuz. Ee, bakın e, BioNTech, bakayım şöyle widget, evet şey açtığımız için gözükmüyor, tamam. Ee, orada istediğiniz şeyi seçip yükle dediğiniz zaman yükleyebiliyorsunuz. Bakın hemen C P U kullanımı yüzde on sekize çıktı. Bakın zip dosyalarını açmak için zip yapmışlar. Play var. Ee, ortam, hani video yönetmenizi sağlayan şeyler, sistemler. Ee, ne bileyim burada bakayım chat demişler. Chat, e, şeyleri var. Ya, ya, chat yapılabiliyor herhalde. <clears throat> Odalar falan giriyordu büyük ihtimal. Şöyle baktım desktop Yani dolu dolu, hangi birini anlatayım bilmiyorum. Anlatma vakit yetmez. Bakın System Boot Manager, boot ayarlayabiliyorsunuz. C P U bu nedir bilmiyorum. Ben de pek kurcalamadım ama e, Remove falan, Help Next falan diyor ama bakın benim şeyime bakmış. N dört yüz elli beş Atom işlemciymiş benimki. Ee, evet megahertz'im ben bir altmış altı zannediyordum ama herhalde bir nokta otuz üç arkadaşlar. İki çekirdek var. Burada detayları göstermiş. <clears throat> Şu an e, QuickPad'i pardon e, QuickPad bir on iki altmış dördü güncelledi. E, burada bakın e, Browse diyorsunuz. Hani tarayıcılar geliyor. Hangi tarayıcı istiyorsunuz onu indirebilirsiniz. Net diyorsunuz. Skype'i bakın. E, Skype bile, Telegram bile var. Arkadaşlar Telegram yüklüyorsunuz. O bakımdan güzel. Hani işi ortamında bizim gibi zorunlu böyle programlarınız varsa AnyDesk mesela bakın. Yani şunlar olmuyor arkadaşlar. Şuna W P S Office'te Open Office'i ben yükleyemedim buna. Bir, bir sıkıntı var bunda. Belki ileriki zamana bakın Zoom. Çok ilginç Zoom yeni çıkan bir uygulamadır. Burada var. YouTube'la ilgili uygulama var. Spotify, Google Music, Krita, yani bir sürü değişik değişik şeyler var. Ee, burada da bakın Wine, Windows dosyalarını yükleme, VirtualBox gibi bir takım programlar yapmışlar. <clears throat> Güzel olmuş. Nvidia, bunlar ekran kartı ile alakalı. Bunları yazılımlarını indir, buradan indirebiliyorsunuz. Yani sizi şeye bırakmıyor. Güzel bir işletim sistemi. Ben çok beğendim. Ee, onun için de size anlatmak istedim. Ee, tavsiye ederim arkadaşlar. Bu eski bilgisayarınız varsa, çok ağırsa, artık e, iş yapmıyorsa bunu mutlaka mutlaka yükleyin. Çok çok rahatlarsınız. Her türlü işinizi görürsünüz. Bakın internete çatır çatır giriyor. Hiç. Yani kasılma da yok ya. İstersen şuradan bir Müslüm açayım da. Bakın kaç saniyede açıyor. Hemen şuradan bakın on, on bir, on iki şey olarak sayıyorum. dört, beş, bak dört saniyede açtı arkadaşlar. Ne kadar hızlı. Hemen şeye geçti. Sesini açalım biraz, bakalım açacağız mı? Ses ayarlarına bakayım. Settings diyor ses ayarlarına. Daha çok çıkıyor sesi de. Ben ayarlamıştım bu sesini. Mikser diyor. Herhalde buradan, evet. Mikrofonmuş pardon. Evet şuymuş. Speaker diyor. Bakın sesi yükseldi. Reklam atla diyelim. Anladım. Ya çok bakın hemen açtı. Sıkıntı yok. Ee, arkadaşlar tavsiye ederim. Bugünlük de böyle olsun. Başka bir, e, bir ara e, hani hoşumuza giden bir işletim sistemi olursa onu da inşallah sizinle paylaşırız. Bir ara biz de sefere de Zorinux'u anlatayım diyorum. Eğer şey olursa. Ya da anlatmayabiliriz. Gerekli duymayabiliriz. Biz bunu kullandığımız için, benim bilgisayarda işe yaradığı için ben size paylaşmak istedim. Yani biz işe yarar şeyleri paylaşıyoruz burada.
Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, abone olup bize destek verirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.